Merhabalar, bugün sizlere Juventus FC hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Juventus Futbol Kulüp, Torino'da kurulmuş ve İtalyan futbolunun en başarılı ve en büyük kulüplerinden biri olarak bilinir. Toplamda 62 resmi şampiyona kupasıyla diğer tüm İtalyan takımlarından daha fazla kupaya sahiptir. Bu kupaların 52'si İtalya'da alınmıştır ve bu başarı da kendi başına bir rekordur. FIFA tarafından Avrupa'nın en başarılı 3. Dünyanın en başarılı 6. kulübü olarak gösterilmiştir. Anlam olarak Latince gençlik anlamına gelen Juventus, İtalya'da en geniş taraftar tabanına sahip kulüptür. Dünyadaki taraftar sayısı 10,5 milyon üzerindedir. Bu kulüp G14'ün dağılmasından sonra elit kulüpler tarafından oluşturulan Avrupa Kulüpler Birliği'nin kurucu üyesidir. Maçlarını 41 bin kişi kapasiteli Juventus Arena'da oynanmaktadır. 36 kez lig şampiyonu olmuştur. 1897 yılında liseli öğrenciler tarafından kurulan kulüp, 1926 yılında Fiat'ın da sahibi olan Agnelli ailesinin kontrolüne geçmiş ve gerek sportif sonuçlar gerekse tesisleşme bakımından başarılı günler geçirmeye başlamıştır. 1931'den başlayarak 5 yıl üst üste şampiyonluklar elde etmiştir. Efsanevi Gaetano Scirea, Dino Zoff, Michel Platini, Antonio Cabrini, Marco Tardelli, Paolo Rossi, Boniek ve Giovanni Trapattoni önderliğinde dünyanın görmüş olduğu en müthiş kadroyu kurarak Avrupa'nın 3 büyük kupasını kazanan ilk takım oldu. İtalya'nın aldığı 4 FIFA Dünya Kupası'nın 3'ünde doğrudan etkisi oldu. 1934 yılında takımında 8 Juventuslu bulunuyordu. 1982'de Zoff, Cabrini, Scirea, Gentile Gentile, Tardelli İtalya milli takımını yenilmez kılarken Paolo Rossi rakipleri adeta tek başına devirmiştir. 2006 FIFA Dünya Kupası'nda ise İtalya milli takımının Juventuslu olan Marcello Lippi ve Ciro Ferrara'nın önderliğinde Gianluigi Buffon, Fabio Cannavaro, Gianluca Zambrotta, Mauro Camoranesi, Alessandro Del Piero olmadan şampiyon olabileceğini düşünmek imkansızdır. Juventus her zaman futbolun zirvesinde kimin duracağına karar verir. Fransa'da düzenlenen 1998 FIFA Dünya Kupası'nda ev sahibi Fransa FIFA Dünya Kupası'nı kazanırken Juventuslu Zidane finalde 2 gol atarak kupayı takımına getirdi. O kupayı kürsüde kaldıran ise bir başka Juventuslu Didier Deschamps'tı. 2000 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda İtalya-Fransa finalde karşılaştığında Juventuslu David Trezeguet altın gol ile ülkesine kupayı getirirken yine bir Juventuslu Alessandro Del Piero şok yaşıyordu. Tam 6 yıl sonra bu kez Almanya'da düzenlenen FIFA Dünya Kupası finalinde Del Piero kupayı ülkesine götürürken David Trezeguet kaçırdığı penaltının şokunu yaşadı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgilik ağacını sulayın.